Geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Sayın Valim. Buyurun.
Hoş bulduk, sağ olun.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah mekanını cennet eylesin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Şehitlerin hakkını ödeyemeyiz. Her zaman yanınızdayız.
Tekrar hoş Bizler de sizin kardeşiniz.
Hoş bulduk.
Bak ne güzel, ne mutlu bize. Bak buyurdunuz, geldiniz.
Her zaman yanınızdayız. Görevimiz.
Çok teşekkür ederim.
Elimizden geldiğince hep beraber olmaya gayret ediyoruz. Ziyaret ediyoruz.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. Ya Rabbi, ülkemizin, devletimizin bekası için canlarını ve kanlarını severek sebil eden, şehadet şerbetini içen kahramanlarımızın ruhlarını şad etmek üzere bu ziyaretlerimizi makbul eyle Allah'ım. Ya Rabbi, din, vatan, mukaddesat, istiklal uğruna can veren aziz şehitlerimizi aziz eyle, makamlarını âli yüce eyle ya Rabbi.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Sağ olun hocam. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.